Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Biz de Samsun Kent T V olarak Samsun vatandaşlarına geçtiğimiz günlerde yaşanan kadına şiddet olayıyla alakalı fikir ve düşüncelerini sorduk. Bakalım ne cevap verdiler?
Gerektiği gibi değer verilmediğini görüyoruz. Maalesef her gün kadın cinayetleri izliyoruz, medyadan duyuyoruz. Samsun'da da oldu zaten biliyorsunuz. Ya kadın cinayetleri durdurulsun. Yani istemiyoruz. Çocuk tacizleri, kadın cinayetleri çok yoğun. Kadınlarımıza istenilen değer verilmiyor. Verilmesini istiyoruz.
Orada olsaydım videoyu çekmek zorunda kalmazdım. Birincisi aşağı inerdim. İkincisi ailemden birini çağırır aşağı indirirdim. İkincisi bunlar güzel bir yasak almadığı sürece yasak e, böyle şey bitmeyecek. Öldürmeler bitmeyecek.
Aslında kısa bir zaman olmasına rağmen çok şey söylemek istiyorum. Hele de Samsun'un son zamanlarda televizyonda çok kötü anılması bir Atatürk şehrine hiç yakışmıyor. Hele bu kadınlar üzerinde ve Atatürk de kadına bu kadar değer vermişken böyle haberlerle gelmek çok incitici, çok acı verici, çok üzgün bu konuda gerçekten. Sadece kadınlar adına değil, bu Türkiye'deki haber ve e, insana verilen değer adına, sadece kadın adına değil. Dolayısıyla bizler Türk gençleriyiz, Türk insanıyız, Türk kadınıyız, Türk erkeğiyiz. Dolayısıyla bu tarz haberler ve bu tarz değerler sadece Samsun için değil, sadece kadın için değil, tüm insanlar için, tüm dünya için çok çok önemli. Umarım sonu gelir. Umarım en kısa zamanda erkeğiyle, kadınıyla, genciyle, yaşlısıyla, çocuğuyla bilinçlenir ve Türk toplumuna yakışır, Atatürk ilke ve inkılaplarına yakışır, Türkiye'yi daha ileriye götürecek seviyeye geliriz.
E gidiyor eşini yani ölesiye dövüyor ya. Yani bu çok kötü bir şey yani. Böyle yani bunun kadınlara yapılmaması lazım yani. Ki o adam içeriden hiç çıkmaması lazım bence. Öyle insanların çıkmaması lazım. Yani özellikle çok kınıyorum onu. Ya çok da üzüldüm yani o kadına yani. Bilmiyorum şu andaki durumu ne? Hastanede yattığını biliyorum ama yani durumu ne bilmiyorum yani. Şu anda kafasına çok darbeler almış herhalde o kişi tarafından. Ha bir de sen ondan çocuğun var yani. Yani çocuğun annesini bir de annesinin çocuğun gözü önünde annesini dövüyorsun ya. Yani bu çok ayıp bir şey yani. Samsun bir de Samsun olarak utandım yani. Samsun olarak.
Yani bu artık normal oldu. Gün geçmiyor ki buna benzer bir olay gazetelerde, televizyonlarda olmasın. Kökten eğitim lazım, kökten. Sonradan eğitim olmaz. Aileden eğitim gerekli.
Yoksa bu işin önü alınmaz. Öyle bağırmayla, çağırmayla bu işler bitmez.
Ya vallahi kardeşim ben çok üzüldüm bu olayla ilgili televizyonda izlediğim zaman haberlerde. Ee, ciddi bir problem. Ben olayda e, orada olsam beni tanıyanlar, çevremdeki arkadaşlarım nasıl bir tepki vereceğimi e, çok iyi bilirler. Ee, Allah hidayet versin diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Kadınlar bir çiçektir. Kadına uzanan eller kırılsın. Vallahi buradan da bir çağrı yapıyorum. Suç ya da değil, önemi yok. Böyle durumlarla karşı karşıya kalan çevremizdeki arkadaşlarımız, eşlerimiz, duyarlı bir erkek vatandaş böyle bir şeye müsaade etmesin. Gereği neyse yapsın yani.
Ya bugün Dünya Kadınlar Günü dediğin zaman dünya toprak günüdür. Toprak ana demek, toprak demek. Yani anayla bir şikayet olur mu? Seni de bir anne yarattı, beni de, diğer insanları da. Yani tüm canlılık nedir? İnsanlık doğru yaşam olsa ne olur? Yani kötülükten bir şey doğuyorsa hep kötü olalım.
Kadınlar bizim başımızın tacı. Önce annem olmak üzere başta bütün kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Ee, geçenki konuyla da alakalı şunu söylemek istiyorum. Çok büyük terbiyesizlik, acizlik. Bir kadına el kalkmaz. Bir kadına el kalkıyorsa o el kırılsın. En ağır cezayı versinler. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Ben de geçen gün orada olsaydım, orada verilen tepki gibi ben de o arkadaşa aynı tepkiyi verirdim.
Aslında bu, bu konu hakkında düşünceler çok aşikar. İnsan olan herkesin düşünmesi gereken bir konu aslında. Ee, on dört Şubat Sevgililer Günü olsun, herhangi bir özel gün olsun. Bence bu özel günler içinde en değerli gün olabilir. Çünkü en büyük sorunlarımızdan da biri kadınlara değer vermemek konusu. Ee, ataerkil bir toplumdan geldiğimiz için maalesef e, günümüzde de bazı bunun kalıntıları devam ediyor ve büyük bir sorun teşkil ediyor. Umarım yakın zamanda çözülür. Bu gibi günlerde bu farkındalığı yaratmak için çok özel ve güzel günler bence. Samsun'da yaşanan olaya geldiğimizde kötü, çok çok kötü bir durum. Yani zalimce bir durum. Ya, keşke yapabilecek bir şeyimiz olsa, keşke olmasa ama oluyor ve bunları yapan kişilerin aslında ben bu sabah da düşündüm. Acaba hapse mi gönderilmeli yoksa bir akıl hastanesine mi yatırılmalı? Bence kesinlikle akıl hastanesine yarat- yatırılmalı. Çünkü hapis bunları eğitmeyecek. Çıktıktan sonra bir şey yapmayacağını kimse bilmiyor. Bunların tedavi görmesi lazım diye düşünüyorum.
Şimdi aynı durumu ben de yaşayabilirim. Bütün kadınlarımız yaşayabilir. Ben de doğdu doğalı iki tane çocuğuma bakıyorum. Eşimden ayrıldım. Ee, büyüttükten sonra da baba işte çıkıp yok çocuklar benim bende dursun derse e, ben de bir kadın olarak tepki gösterebilir. Aynı duruma maruz kalmış olsam herhalde tekme tokat döverdim. Yani o kadının yerinde olsam ben çok üzüldüm.
Baygın halde çocuğunun yanında, özellikle çocuğunun yanında dayak yemesi gerçekten tüyler ürpertici. İyi ki ben yoktum orada. Ben olsaydım e, çok kötü şeyler oldu. Yani adamı boğacak noktaya gelebilirdim. E, gerçekten çok kötü bir durum. Ama arada genelde çocuklar kalıyor. Anne düşünüyor çocuklarını. Bir babanın yani annesinin yanında özellikle linç edilmesi annesini utanç verici bir durum. Yani madem baba babalık duygusu yaşıyor, o zaman çocuğunun düşüncelerine de saygı duyup travma geçirmiş olması lazım çocuğun. Ee, çocuklar çok akıllı büyüyor. Her hissiyatı biliyor. Bile bile de bunu e, göz önünde bulundurması, travma yaşatması e, bence insanlık dışı.
Şimdi şöyle bir şey var. E, Bence temelde bir problem var. Bu da ataerkil bir toplumda yaşıyor olmamız. Ve bizim temelde bu ataerkil toplumu bir şekilde hani e, nasıl anlatabilirim? Yok etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu bir nesilde gerçekten bilinçaltına yerleşmiş ve kadın evde e, çalışmak zorundadır. Kadın e, hizmetçi gibi, hani nasıl anlatayım? Kadın erkeğe işte sadakatli olmazsa dayak yer. Bu bizde çok yerleşmiş bir düşünce ve bizim bundan bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Daha sonra bugün gerçekten e, başka cinayetlerin olmaması için hani herkesin bir araya gelmesi gerektiğini ve gerçekten büyük bir çaba sarf etmemiz gerektiğini ve bu bilincin artık yerleşmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani şöyle, bence yapılan, hatta tüm kadınlara yapılan şeyler bence kesinlikle insansı bir davranış değil. Yani adam kıskanıyorum diyor, karısını öldürüyor. Yani seviyorum diyor, karısını öldürüyor. Bana göre seven bir insan bunları yapamaz. Ki bunları yapıyorsa ya, ya vicdanı yoktur ya da dediğim gibi insan dışı bir şeydir.
Kendini üstün görüyordur da diyebilirim.
Evet. Az önce arkadaşımın dediği şeye çıkıyor birazcık da. Yani sekiz Mart olarak yani tek dileğim artık bu kadın cinayetlerinin bitmesi.
Ve İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlüğe girmesi.
Ve hani kadınlar, evet. Ve kadınlar istediği gibi her saatte sokağa çıkabilmeli yani. Özgürce giyinebilmeli. Ben bunu temenni ediyorum. Umarım.